Haylaz, Halikarnas balıkçısı. Davut ile 3-4 öğretmen arkadaşı kafayı tütsülemekle meşguldüler. Davut'un tanıdığı öğretmenlerden başka tanımadığı öğretmenler de vardı. Öğretmenlerden bir tanesi ki cılız mı cılızdı. Onun yanındaki ise inadına şişmandı. Davut çocukluk çağını ve okuldaki hayatını anlatıyordu. Babamdan ve anamdan duymuştum. Beni mürebbiye ile ve özel derslerle yetiştirmekteki amatörce teşebbüsleri topa attıktan sonra profesyonel eğitim meselesini düşünmeye başlamışlar. Paralı, parasız bir sürü müessese varmış. Babam ve anam baş başa verip eşe dosta danıştıktan sonra eğitim kurumlarını gözden geçirmişler. Yerli tahsili varmış. Alman, Amerikan, Fransız usulleri de varmış. Asıl mesele beni hangi çeşitten bir işkenceye tabi tutacakları hakkında bir karara varmakmış. Bu ise çok ağır ve mesuliyetli bir işmiş. Babam ve anam beni yeryüzünde mevcut olmayan bir okula koyacak değillerdi ya. Akıbet beni bir okula vermişler. Yani beni körpe ve masum insanoğlunun başına gelebilecek en büyük felakete uğratmışlar. A kardeşim, bana okul bir hapishane etkisi yaptı. Çünkü ben oraya kapatılıyordum ve girmem çıkmam yasak ediliyordu. Orası hapishaneden de beterdi. Hapishanelerde hapishane müdürünün veya hapishane gardiyanlarının her aklına eseni kitap diye yazıp hükümlülere papağan gibi ezberlettikleri yoktu. Okulda ise bana bu işkenceyi reva görüyorlardı. Hiç de alakadar olmadığım tatsız tuzsuz kupkuru konular hakkında eşek arası gibi zırıldatılan şeyleri sanki bir zuruh değil fakat bir putmuşum gibi Tanrı'nın günü dinlemek zorundaydım. Bu saçma sapanları belleyemezsem dövülecektim. Oturup ezberlerken yanı başındaki çocukla konuşursam insanın konuşan hayvan, hayvanı natık olduğu unutuluyordu. Azar edilecektim. Kımıldanırsam haşlanacaktım ve sorulan sorulara yaşamak cesaretinden mahrum olduğumu ispat edici budalaca cevaplar veremezsem yine pataklanacaktım. Pataklanmadığım takdirde öğretmende doğurduğum kin ve zehir, dolayısıyla sopaya ve kötüye kat kat taş çıkaran sözüm ona moral bir dayağa uğrayacaktım. Keşke candan parlayan bir öfke harlayışıyla tuzu biberi yerinde al takke ver külah bir paparaya maruz kalaydım. Haşlanırdım, yanardım fakat marifet yapıyoruz diye soğukkanla verilen yapmacık kadar yenilmez yutulmaz bir şey olmazdı. Zaten alelade dersler yetmiyormuş gibi bir de moral derse tabi tutulmam beni dayaktan kurtarmış olmuyordu. Çünkü dersin alaladesi ve morali bitip de oyun saatleri gelince kendisinden daha yaşlı ve daha kuvvetli öğrencilerden boyuna dayak yiyordu. Çünkü kuvvetli öğrenciler hayatta kudretli sayılan insanlardan örnek alarak habire tahakküm ediyorlardı. Dayak atıcı baba yiğitler kabadayıdır, cesurdur, mesurdur diye bütün öteki mahpusların ve öğrencilerin gıpta ettikleri bir model oluyordu.
Ders veren öğretmenler olağan dışı düşünce üretmemiş, olağandan başka harekette bulunmamış, güzellikle ilgilenmemiş. Olur olmaz yerde gülmemiş yahut kaş çatmamış, münasebetsiz bir halde bulunmamış insanlardı. İşte ben canlı ve yaşayıcı değil fakat ölü, mıymıntı ve can sıkıcı şeylerin gölgesinde güya inkişaf edip parlayacaktım. Geçmiş zamanın ufak tefek formüllerle ifade edilemeyecek devasa fikir hareketleri olurken ben neyi öğrenecektim bilir misiniz? Öyle bir tahsil ki hiçbir şeye bir şey katmıyordu. Hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Hiçbir şey teşvik etmiyordu. Hiçbir amaca da götürmüyordu. Benim gönlüm usançtan can çekişirken dört işleme kulak mı verebilirdim yahu? Dört unsurun içinde insana en çok benzeyen ateştir. Ateşin tamamen insan olabilmesi için aklını başına toplayıp aman sönmeyeyim diye sudan geçerken köprü kurması, aman donmayayım diye binalar inşa edip oda oda yanması lazım gelir. İnsan bitkilerin güneşten topladığı hidrokarbonu yani kömürü, güneş ışığı ve ısısını yer ve yanar. Fasulye piyazının dinamik infilak kuvveti koca bir şehri göklere uçurur. Ben tutuşmaya hazır bir meşaleydim. Fakat ateşi olmayan o irfan ocağından hangi genç çırak tutuşabilirdi? Okul benim tutuşmaya hazır hayalimi tutuşturamıyor. Ben de hiçbir şey hakkında bir merak, bir yaratıcılık arzusu uyandıramıyordu. Tam tersine ben de insanoğlunun hayatının o dramatik akışına, güzelliğinin herhangi bir görünüşüne karşı bir neme lazımcılık, bir ilgisizlik hasıl oldu. Kendi kendime hepsi laf, sen paraya bak demeye başladım. Bir de giyime kuşama, hoş geldin, hoş bulduk, nasılsınız gibi etikete ait hususlara önem veriyordum. Bu yoldaki irfan pek terbiyeli, pek sönük, pek nazik, pek haysiyetli köleler yetiştirmek için birebirdi. Adam yetiştirmek için değil. Ne var ki para ve giyim, yani aylık, dolayısıyla çocuklarla birlikte yaşamak zoru öğretmenlerin de cinine gidiyordu. Bu sebepten elin günün o sürü sürü yumurcak ve tomurcaklarına ve onları dünyaya getiren analarına ve babalarına gizli gizli içten basıyorlardı küfrü. Öğretmenler de tıpkı çocuklar gibi hiç kötü niyetleri olmadan doğdukları şu dünyanın böylesine lanet ediyorlardı. Çocuklar öğretmenlerin yüreklerinde sinsinin yanan ağın farkına vardıkları için onlara karşı değme muzipliği ve yaramazlığı cana minnet biliyorlardı. Öğretmenin yürüyeceği yere sabun sürüp onu şapa oturtmaya çalışıyorlardı. Ben ise bu hapishane kılıklı okulda öğretmenlerin canlarının hiç olmazsa benim hayatım kadar sıkıldığını görüyor ve anlıyordum. Onları felaket arkadaşlarım sanıyordum. Bir tabii onların enselerine lastikle leblebi atmaktan vazgeçiyordum.
Ders verilirken dinleyemiyordum efendim. Pencereden görülen masmavi, berrak ve tanlan gökte dersten çok daha fazla hayat vardı. Ders diye söylenen söz de fersiz, renksiz, cansız, ölü bir solucan gibi uzuyor, sönüyor. Yürekler acısı, karın ağrısı şey bir türlü bitmek bilmiyordu. Bana izah edilen konunun bu upuzun cenaze törenine katılamıyordum. Maviler bana özgürlükten, açıklıklardan, özgürce uçan kuşlardan, esen rüzgarlardan, ıssızlıkta fısıldayan ormanlardan, istikbaldeki güzel ve parlak ümitlerden bahsediyordu. Okulun bir kütüphanesi vardı. Mavi gök ne kadar hayat doluysa kütüphanenin raflarındaki kitaplarda da o kadar hayat doluydu. Çölde kalan yolcu suyun kıymetini anladığı gibi ben de kitapların içindeki hayatın kıymetini okulda anladım. Ne var ki dersleri ihmal etmiyor diye kütüphaneden kitap almamı yasak ettiler. Davut'u dinleyen öğretmenlerin büyük bir kısmı Davut'un söylediklerinin çoğunun doğru olduğunu görerek üzülüyorlardı. Sıskı öğretmenle şişmanı öfkelerinden kıpkırmızı olmuşlardı. Arada sırada birbirlerine "Görüyor musun herif aleyhimizde neler söylüyor" demesine gelen bakışlar salıyorlardı. Bir aralık dayanamadılar, ayağa sıçradılar ve ötekilere selam vermeden çekilip gittiler. Biri ötekine, "Görüyor musun herif bizi nasıl aşağılıyor? Alışıldığı gibi öğretmenlerin zarara uğradıklarından falan söz edeceğine adam zevzeklik ediyor. Bir kanun yapmalı. İrfan'ın böyle manevi şahsiyetine hakaret edenin iyice canını yakmalı. Eğitimin bir sıkı yönetimi olmalı," diyordu. Bu ikisi böyle konuşa konuşa uzaklaştılar. Her ulusun tanrıları o ulusun sosyal durumunu temsil eder. Birçok milletlerin tanrıları evreni yarattıklarını iddia ederler. Greklerin Olimpiyalı tanrıları hiç o durumda değillerdir. Zeus ve komitesi onlardan önceki tanrıları yani Kronos ve komitesini bozguna uğratıp alt ederler. Zeus başbuğ olur. Tam bir derebeyidir. Kardeşleri Hades ile Poseidon da baş ağalarıdır. Apollon Delphi'yi fetheder. Athena'da, Atina'da sahip kıran olur. Hepsi dairelerine kurulduktan sonra yaptıkları nedir? Dünyayı mı idare ederler? Tarımı mı geliştirirler? Sanat ve ticaretle mi meşgul olurlar? Hiç de değil. Neden bir iş görsünler? Kullarından gelen gelirlerle yaşarlar. Kurban şeklinde vergi vermeyenleri göklerden şimşekler yağdırarak yakıp kebap ederler. Bunlar haşmetli talancılardır. Mütemadi bir ziyafet halindedirler. Dans ederler, mızıka çalarlar, gök gürültüsü gibi kahkaha salarlar. Zeus dişi kulları arasında gözüne kestirdiklerini boğa, kuğu, kuş ve daha birçok şekillere girerek ayarlar.
Kullarına ettiği muamelede adaletin zerresi bile yoktur. Hepsi de korkaktır. Çünkü savaştıkları zaman pekender savaşılara bile ölümsüz oldukları için cancağızlarının tehlikede olmadığını bilirler. Bu tanrılara ve tanrılaşmış kahramanlara ait mitlerde insanın cibiliyet ve niteliklerini meydana koyan hemen hemen hiçbir özellik yoktur. İnsanın insani karakterini meydana koyan mitlerin çoğu Anadolu kökenlidir. Bunların arasında Baucis ve Filemon miti dikkate değer. Frigya'da, şimdiki Bergama'ya yakın dağların birisinde bütün köylüler tarafından bir mucize olarak gösterilen bir ulu ağaç varmış. Ağacın bir kısmı çınar ve bir kısmı ıhlamur olmasına rağmen bir tek gövdeden çıkıyorlarmış. Bu ağacın neden böyle olduğunu halk birbirine anlatırmış. Bazen Zeus, Olimpos dağında boyuna ambrozia kevseri içmekten, Apollon'un lirini dinlemekten ve zarafet perilerinin dans etmelerini seyretmekten bıkıp usanırmış. Sıradan ölümlü bir insan kılığına girer, insanların arasında gezer ve sergüzeşt peşinde koşarmış. Kendisine bu gezilerde tanrıların en kurnazı olduğu için Hermes eşlik edermiş. Gene bir gün Zeus elindeki şimşekleri, Hermes de iki yılanlı değneğini bir tarafa bırakarak eski püskü giysiler giydikten sonra Frigya taraflarındaki bir şehre varmışlar ve tanrı misafiri olarak kabul edilmeleri için çalmadıkları kapı bırakmamışlar. Fakat her çaldıkları kapı ev sahiplerinin yürekleri gibi kendilerine kapalı kalmış. Enikonu taban teptikten sonra damı yerden pek yüksek olmayan fukara bir kulübeye varmışlar. Orada Baucis ile Filemon otururlarmış. Bu mutlu çift karı koca olarak orada uzun seneler sevgi ve fukaralık içinde yaşamışlar ve ihtiyarlamışlarmış. O evde efendi ve hizmetçi yokmuş. Karı kocanın ikisi de birbirinin efendisi ve hizmetçisiymiş. İkisi de birbirine emirler eder, ikisi de birbirine itaat ederlermiş. Yüksek ve tumturaklı kapılardan kovulan tanrılar fukara evin kapısından eğilerek içeri girmişler. Karı koca konukları içten gelen bir sevinçle karşıladıktan sonra topu topu iki alçak iskemleyi yükseltmek için onların üzerine saman doldurulmuş iki torba koymuşlar. Ondan sonra Baucis ocağa gidip korların üzerinden külleri sağa sola itmiş. Kuru yapraklar ve ağaç kabukları koyarak ateşi üflemiş. Alev dilleri peyda olunca ateşin üzerine çürük zeytin kökleri istif etmiş. Bu esnada kocası Filemon bahçeden bir lahana getirmiş. Baucis lahanayı ayıklayıp da güvece koyarken Filemon asılı duran kuru etten bir dilim kesip getirmiş. Ondan sonra bir tahta kaba su koyup ateşin yanında ısıtmışlar. Ve karı koca iki konuğun ayaklarını yıkayıp kaba saba ama tertemiz havlularla kurutmuşlar.
Yemek pişince karı koca güzel koksun diye masanın üzerine titrek ellerle mis gibi kokan yaban nanesi sürtmüşler. Üzerinde uyudukları derme çatma sedirleri de konukların yan gelmeleri için sofranın yanına çekmişler. Masanın bir ayağı pek kısaymış. Bu kusuru Filemon onun altına bir kırık çanak parçası koyarak tamir etmiş ve sofranın üzerine siyah ve yeşil zeytinler, kırmızı turplar, salata ve külde pişmiş yumurtalar koymuş. Konuklar masada yer alınca Filemon bir tahta testiden daha ziyade sirkeye benzeyen şarap ikram etmeye koyulmuş. Ne var ki karı koca şarap kupalara konulduğu halde testideki şarabın hiç azalmadığına dikkat etmişler. O zaman konuklarının tanrı olduğunu anlamışlar. Dizüstü gelip affedilmelerini yalvarmışlar. Busis ile Filemon'un topu topu bir kazları varmış. Onu yemek için değil fakat kulübelerine bekçilik etmesi için beslerlermiş. Kazı kesip pişirmek için karı koca kazı tutmaya çabalamışlar. Fakat ihtiyarlıktan koşamadıkları için kazı tutamamışlar. Kaz gidip Zeus'un bacaklarının arasına sinmiş. Tanrılar o zaman iki ihtiyara "Buyurun çıkalım" demişler. Tanrılar önde, ihtiyarlar arkada bir yamaca tırmanmışlar. Dönüp şehre bakınca şehrin su altında boğulduğunu fakat kulübenin durduğu yerde büyük bir mermer tapınağın yükselmekte olduğunu görmüşler. Tanrılar ihtiyarlara "Ey iyi adamlar, konukseverliğiniz ödülsüz kalmayacak. Dileyin ne dilerseniz" demişler. İhtiyarlar birbirlerine fısıltılarla danıştıktan sonra Filemon, "Biz bu ihtiyar yaşımıza kadar beraber yaşadık. Özlediğimiz şu ki birimiz daha önce ölüp ötekini ihtiyar kollarla mezara taşımak acısı çekmeyelim. İkimiz de aynı anda ölelim" diye yalvarmış. Ricası kabul edilmiş ve ikisi tapınağa bekçi tayin edilmişler. Aradan yıllar geçmiş. Karı koca daha ne kadar ömürleri varsa yaşamışlar. Bir gün tapınağın önüne oturup güneşlenir ve gençlik çağlarını yad ederlerken Filemon Busis'e baktığında onun taze yeşil yapraklarla titrediğini, Busis de başını Filemon'a döndürünce onun kollarının dallara dönmekte olduğunu görür. İkisinin de ayakları artık yere köklenmekte, ağaç kabuğu da gövdelerine ayaklarından yukarıya yayılmaktadır. İki ihtiyar birbirine "Mesut yaşadık" diyerek vedalaşmaktadırlar. Kabuk dudaklarını örterken o sırada oradan geçmekte olan bir yolcu bir dalın öteki dalla konuşmakta olduğunu sandığı bir ağaç görür. Acaba bana mı öyle geliyor diye hayret içinde dura kalınca demincek işittiği insan sesinin ağaçların rüzgarda fışıldayan yapraklar olduğunu anlar. Bu miti birçok şairler konu edinmişlerdir. Bazı musiki kompozitörleri miti musikiye çevirmişlerdir. İlk önce konuşan insan sesleri gibi notalar duyulur. Yavaş yavaş sesler bir ağaç fısıltısına dönerek kaybolur.